Ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kökü sarıdır. Satsam on beş liradır. Zambak zumbak dön arkana iyi bak. Zambak zumbak dön arkana iyi bak. Emre. Emre. Aynen. Üç tur atmana gerek yok. Bir turda yeter. Devam. Devam. Biraz bağırın da duysun videoda.
Hocam bunu hiç kızlara vermiyorlar ki.
Kızlara da yap. E- Bir dahaki beden eğitimi dersinde görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.
Hocam bay bay.
Selamlıyorum halkı.